Göklerde ve yerde bulunanlar Allah'ı tesbih etmektedir. O üstündür, her yaptığında hikmet vardır. Göklerin ve yerin hükümranlığı yalnız O'nundur. Hem hayat verir hem öldürür. Onun her şeye gücü yeter. O evvel ve ahir, zahir ve batındır. O her şeyi bilir. Gökleri ve yeri altı günde yaratan, sonra arşı istiva eden O'dur. Toprağa giren ve ondan çıkan, gökten inen ve ona yükselen her şeyi bilir. Nerede olursanız olun O sizinle beraberdir. Allah yaptıklarınızı görmektedir. Göklerin ve yerin hükümranlığı yalnız O'nundur. Ve bütün işler dönüp varacağı merci ancak Allah'tır. Geceyi gündüze katar, gündüzü geceye katar. O kalplerde olanı çok iyi bilir. Mükafatlandırandan Fatiha Nas el-Evvel değerlendirdi ve haklattı. Geçişlerin verdiği yemişler her kulpa olsun. Allah'ımın. Kaynak benim, göz gücüm, içli dışlı geçişli dostlarım var. Allah beni böyle durumlattı. Ben de hamd ettim. Tövbe ettim genç yıllardan başlayarak. Geçmişlerde geleceklerde etkisi tepkisi işlemde olana tövbe eder ve sonsuzda bir başarırım. İşleyiş sistemindeki devinimlerde sizleri zerlerim. Bunu böyle bilirsiniz. Allah'ın Mehdi'si benim. Oluşum, X, Y, Z, huzmem, sarım, ayrık, annizm, bir adım, sesler, devinim, yarık, zer, inayet. İlklere ilkler, sonlara sonlar. Rehber Ali Cantan'ı takip edin sizleri. Rehber Ali Cantan'ı yani beni takip edin. Üst derecelere özel hallere getiren Ali Cantan'dır. İtaattir, biattır. Allah için biat edin. Ben Mehdi'yim, bu Mehdi'dir sözünü dinleyiniz ve uyunuz. Ona tabi olunuz. Çifte zamanında azime zaman itaat ediyor. Firdevs, adın, ilinyun, meva. Herkes kendi sıratına. Onlara güvenin. Zerran imleyesin Allah'ım amin. Zerde hükmeden Allah. Gökyüzü. Kalemimdi hediye ettiğin. İsra 71, Şuara 4, Zariyat 56-58. Kalbimde bir vücut daha var, havadan gelen duyumlu. İlk 40 birimle melekleri serbest bırakın videomla gerçek, bozluk ve huzme ve yağmur deprem. Büyük kıyamet alameti Mehdi zuhur etmiştir. Ey Ademoğulları. Aya ilk basanım, ilk yüzün, ilk kapı ayrıklığında hareket edenim. Beni iyi bilin ve duyun. Okuyunuz ve anlayınız değerli beylerle bayanlar. İyi akşamlar. Cennetin kapıları benimledir, benim Allah'ın Mehdi'si. Hakkında kısmını okuyup videolarımı yorumlayın lütfen. Hakkım helaldir. Hakkınız da umarım helaldir bana. Allah büyüktür. 350-400 olayla 27 yıl geçmiş. Gerçekler bunlar.